Doğada arılar. Bu bambu arısı. Biyolojik tarımda kullanılan ama bu doğadaki bambu arısı. Yani iğnesiz arı. Evet. Doğa her şeyiyle güzel. Arısıyla, çiçeğiyle, poleniyle, otuyla, çöpüyle. Doğa her şeyiyle güzel sayın izleyiciler. Evet. Arımız polen topluyor, çiçek tozu topluyor. Güzel. Çok güzel. Doğayı seyretmek, doğadaki varlıkları keşfetmek, doğanın döngüsünü ve dönüşümünü izlemek gerçekten güzel. Bunların hepsi bir amaç için var edilmiş. Bir amaca hizmet ediyor. Doğada diyelim ki bir arının eksikliğiyle insanlığın hayatının bağlı olduğunu Einstein söylemiş. Arılar eksik olursa insan nesli dört yılda yok olur diye ve doğrudur. Neden? Çünkü tozlaşmayı sağlayan arılardır. Gitti, bizim arımız gitti. Uçtu gitti ama burada diğer küçük arılar da var. Onlar bayağı zehirli. Yaban arısı. Çiçekler arısız olmaz. Arılar da çiçeksiz olmaz. Tozlaşmayı sağlayıp meyveye, meyveye durmasını sağlıyor. Veya ürüne, hasada, buğdaya, arpaya, çiçeğe, sebzeye arı lazım. Arı hayatın döngesinde en önemli mihenk taşıdır sayın izleyiciler. Bunu unutmayın. Arı nesli yok olursa bizler de yok oluruz. Çünkü bitkileri tozlaşmaya sorulayan, tozlaşmasını sağlayan arılardır. Bitkiler tozlaşmayınca meyve veremez olur. Meyve veremez olunca da insanlık nesli yavaş yavaş besinsiz kalır. Besinsiz kalan hayvanlar da dinozorların karbon çağında yok oluşu gibi. Çünkü dev ağaçlar yok olunca, onlar da yiyecek bulamayınca yok olmuşlar. Bizler de yok olmadan doğaya sahip çıkalım. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, dostça kalın. Çelpez T V ile kalın.